Kar geçerim. Aa, helikopter yok artık.
Bıraktın mı kardeşim? Tamam kardeşim sağ ol, kusura bakma zahmet verdim ya. Ben dün biraz hasta oldum da kolum balım çok ağrıyor. Tamam. Tamam Enes'im öpüyorum seni. Hadi bay bay. Aha.
Kapı mı kırıyorsunuz? Biri mi var?
Watch out! I got supplies.
Geldim. Üstüne süresi başlayınca çıkalım.
<clears throat> Aa bak. Hemen şeyde Murat çatıda. Koy oraya. Tamam mı bunlar ne oldu?
Orada var.
Neyse sen atlama.
Marked a vehicle.
Ne oldu? Sıktılar mı? M24 var burada. İsteyene 3 ya da 4 atarım.
3 alırım.
Aha drop iniyor önümüze.
Ha şey attılar, fişek attılar.
M24 varsa burada var ha. İsteyen varsa.
Bunlar dürbünleri nereden bulmuşlar?
Burada da çok var. Oğlum bunlarda bir bok yok ki.
Ne yaptın 3'ü ev?
Bak 3 bıraktım buraya, 4 bıraktım.
İlker.
Enemies ahead.
Ne reis söyle.
4'ü at.
Biz şimdi burayı koruyalım. Baba burayı bir koruyalım.
I got supplies.
Onlar buraya gelecek. Baba ana binayı tutun. Ana binadan ayrılmayın.
7.62 istiyorsan bir sürü var burada.
Aynen. Oha kasıyor. Nereden geliyorlar? Bir yerden geliyorlar. Aha burada. Geçsin birisi AVM'ye. Samet kullanıyor musun kanka AVM?
Üçü de aynı anda mı olmuş?
AVM'yi aldınız mı? Ben geçiyorum o zaman. Tamam ben.
Enemies ahead.
Al. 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 Al attım. Hani 8x nerede? Ha şuradaymış. 3x attım buraya.
Bak bunlardaki şeyleri çekin abi. Dörtlünün içindeki RPG'leri çekin. Tamam.
Enemies ahead!
Yok benim tamam abi. Benim lootum okeydir. Süper. Bende var. Aldım aldım.
Varsa alırım. 3x.
Şey. Aha araba solda. Solda araba gidiyor.
Enemies ahead!
Bir daha. Murat koşu yoluna at. Koşu yoluna at. Patlat abi. Alın abi. Burada bir... Dur geliyorum bir saniye. Öldü mü? Adama bak ya. Ne inat etti.
Enemies ahead!
Roket mermilerini alın. Şu 3x'i alın abi ya.
Benim de gitti. Nerede 3x?
Ha. Şeyde. Ön taraftaki lootta.
Marked a vehicle.
Hadi gidelim hadi.
Enemies ahead!
Bak şu balkondan şey, ha sıfır helikopter mi var? Tamam siz lootlanın geliyoruz biz. Hani oğlum nerede? Ha burada. Ha. Burada görmedim bir şey. Ama kasıyor sağlam. Gitmiyorum. Atla.
Bir dakika versin. Şu an
Neslihan nerede? Dur. Dur Neslihan burada.
Ben Neslihan'ı kaldırıyorum.
Şeyi, kasayı indir. Ondan sonra da
İndirebilirsin. İndirme kısmını. Al geç sen.
ama bir sürü şey istiyor.
Tamam gir.
SİHA bizde mi?
Al gir.
Bunlar çok iyi yatıyorlar. Ha. Helikoptere çaktırmadan şey basın da cam basın da.
Firing sounds detected.
Hani göstermiyor bunlar hiç.
Böyle yiyecek ve içecek. Bak.
Tam yükle.
Software.
Şaka yapıyorsun.
İndir.
Dön dön dön. Sal bana. Çıkar.
Enemies ahead.
Buradayım bir dakika. Benim şifresini değiştirmedim ben.
Öyle miydi ben? Yaptım.
Aa çatıda çatıda çatıda. Murat sende. Bir daha. Aa kenarda bir daha.
Bombacı kıyafeti var.
İnin abi. Baygın var mı onlarda?
Marked a location.
Adam burada.
Marked a location.
Bayıldım.
O değil mi?
Bir tanesini baydım. Bir tanesini baydım.
Evet.
Gel aşağı. Abi merdivenden için hemen sağda. Murat karşında. Roket at oraya, onun canı az. Bir daha. Baygını var onun. Tamam. Aynen.
Yok yok öyle değil. Bu uzun sürecek. Beklersen yapacağım. 5 dakika bekle.
Ulan çok iyi rushladım camdan da. Tam arkalamıştım ha. Ha. Benim canım fulldü. Adamı indirdim, bana sıkamadı bile. Adam beni roketle indirdi. Bombacı kıyafetim vardı bir de yani. Ha. Geliyor. Çakılıyorum. Helikopteri bana bırak. Aha. Bin bin bin. Gel gel gel.
Bana doğru yaklaştır arabalıysa.
Pardon. Kaç kişi var orada?
O bende adam peşinizdeyse diye bekliyorum. Beni şu tepeye bırakır mısın?
Helikopter patlamasın da.
Diğer binanın tepesine.
Ama orası sağlıksız be Neslihan.
Ay bir şey olmaz. Ölürsün.
İndirirler kuzum.
Adam kaldırdı. Ha senin şeyin. Geliyor. Tepeden gelecek.
Şey, kit var mı kit? <clears throat> Geldim. Gel ortadayız. Aşağıdayız. Sal bana.
Son 9.
Dolanayım. Kasıyor.
Enemies ahead.
Kayanın dibi.
Enemies ahead.
Murat. Açım var kardeşim, yapıştır. Bak o altta. Koşuyor, zıplıyor. Sağdan geldi.
Enemies ahead.
Aa. Bir daha. Samet. Sen de. Ya sıçarım senin yüksekten düşmüş yaralanmana ya.
Son 2.
Bana biraz içecekle boost versenize ya.
Evet, al.
Enemies ahead.
Yine vereyim. Helikopter bitti mi? Son 2 kişi zaten. Bir tane kit bastım. Alan geldi sola.
Hadi gidelim gidelim. Tamir kiti var mı bunlarda?
Ben bastım 2 tane.
Firing sound detected.
Geliyorum. Şu boost'u basayım. Aa burada burada.
Marked a vehicle.
Ağaçta. Sağında sağında.
Marked a location.
Şurası abi. Ulan be. Bin abi, bin abi, bin abi.
Aa evet, ayak sesi burada. Alan geldi.
Sizin üstünüzde mi? Aha atladı, buradan atladı, buradan atladı.
Marked a location. Enemies ahead.
Ya.